Merhaba değerli dostlarım, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere yapılmış olan Süryani büyülerinin nasıl bozulduğunu anlatacağım. Şimdi bu hazırladığımız kağıda adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra burada görünen yerlere, daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. Tek yapmanız gereken bu. Bu kağıdı nasıl hazırlayacaksınız? Öncelikle telefonla ekran görüntüsü alın. Daha sonra ekran görüntüsü aldığınız kağıdın bilgisayardan çıktısını alın ve dediğim işlemi gerçekleştirin. Her şey yoluna girdiğini göreceksinizdir. Arkadaşlar, ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Instagram'dan gelen tüm kardeşlerimize ücretsiz olarak bu bakımları sağlıyoruz. Tek şartımız bizi hem TikTok'ta hem Instagram'da takip etmeniz. Allah'a emanet olun. Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kına büyüsünü anlatacağım. Kına büyüsü aile içine ve işe, her şeye olumsuzluk getiren bir büyüdür. Bunu yaptığında karşındaki insanı bağlarsın ama etkisiz hale getirirsin. Bunu bozmak için ne yapmamız gerekiyor? Bu hazırladığımız kağıda nokta nokta koyduğumuz yerlere, şuraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı telefondan ekran görüntüsü alıp bilgisayardan çıktı alıyorsunuz ve evinizin etrafında bir toprağa gömüyorsunuz. 20-25 günlük bir süreçte güzel sonucu elde edersiniz. Ama bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye sizlere ücretsiz yıldızname bakımınızı yapalım ve bu sorunun, problemin nereden geldiğini, nereden kaynaklandığını buluruz. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşıyorsunuz. Bekliyorum arkadaşlar.